Merhaba değerli dostlarım. Bu programımızda ahirette şefaat var mıdır? Şefaat etmek, af için vesile olmak, birinin bağışlanmasına delalet etmek, borçlunun lehinde tavassutta bulunma, birisinin haceti için bir hükümdara niyazda bulunmak, Allah'tan günahkar bir kimsenin affını dilemek, bir kimsenin bağışlanmasına delalet ve tavassut etmek, rica ve istirhamda bulunmak, birinin suçunun bağışlanmasını veya dileklerinin yerine getirilmesini sağlamak için o kimse ile diğer şahıs arasında yapılan aracılık manalarında kullanılır. Kelime özellikle Allah katında yapılan aracılık anlamında kullanmaktadır. Şefaat, ahirette günahkar müminlerin, Hazreti Peygamber'in ve diğer salih kulların aracılığıyla Allah tarafından affedilmesi, itaatli müminlerin de yüksek mertebelere ermeleri için Peygamberimiz ve büyük zatların Allah'tan niyaz ve istirhamda bulunmalarıdır. Şefaat, günahkarlar hakkında peygamberlerin ve hayırlı müminlerin aracı, şefaatçi olmalarıdır. Sevgili Peygamberimizin mahşer günü şefaatte bulunmasıdır. Şefaat, Allah'ın kullarına ikram etmiş olduğu fazilet konusuna girmektedir. Fazilet ve ikram konusunda ise Allah'a kimse sınır koyamaz. Şefaat, müminlerden bir kısmı cehenneme girmeye hak ettikleri vakit bu gibiler hakkında Allahu Teala fazl-ı keremiyle peygamberlerin, sıddıkların, ulema ve salihlerin kendi katında manevi değeri olan her zatın aracılığını istediğini yapmaktır. Şefaat, birinin bağışlamasına delalet etmek, diğer bir ifadeyle bir kimsenin bağışlanmasını istemek veya bir kimsenin başka bir kimse için iyilik yapmasını ve zarardan vazgeçmesini rica etmektir. Şefaat, dünya ve ahiret işleriyle ilgili hususlarda bazı hata ve günahların cezalandırılmasından vazgeçilmesi için talepte bulunmaktır. Allah'tan günahkar bir kimsenin affını dilemek, bir kimsenin bağışlanmasına delalet ve tavassut etmek, rica ve istirhamda bulunmak, birinin suçunun bağışlanmasını veya dileklerinin yerine getirilmesini sağlamak için o kimseyle diğer şahıs arasında yapılan aracılık yapmak manalarında kullanılır. Kelime özellikle Allah katında yapılan aracılık anlamında kullanılmaktadır. Yunus suresinin üçüncü ayetinde mealen, hiçbir şefaatçi yoktur ki onun izni olmadan şefaat edebilsin. O gün Rahman'ın izin verdiği ve sözünden hoşnut olduğu kimseden başkasının şefaati fayda vermez. Taha suresinin yüz dokuzuncu ayetinde ifade ediliyor. Şefaatim ümmetimden büyük günah işleyenler içindir Efendimiz buyuruyor. Bu ve benzeri birçok ayeti kerime ve hadisi şerifler bize ahirette şefaatin varlığını göstermektedir. Bir diğer soru bu konuya bağlı olarak, şefaatte mahrum olanlar olur mu? Kur'an-ı Kerim'de Allah kendisine şirk koşulmasını affetmez. Bunun dışındaki günahları dilediğine affeder. Nisa suresinin yüz on altıncı ayetinde buyuruluyor. Bu ayete göre şirke bulaşmış olanların şefaat hakkı yoktur denilebilir. Şirk ortaklık demektir. Birlemek manasına gelen tevhidin zıddıdır.
Şerik kelimesinin çoğulu şürekadır. Şirk en büyük günahtır. Kur'an'da en büyük günah olan şirkin bağışlanmayacağı, şirkten başka diğer bütün günahların ise bağışlanabileceği Nisa suresinin kırk sekizinci ayetinde belirtilmektedir. Şirk insanın yücelip Allah'a ulaşmasını engelleyen, insan şeref ve haysiyetine aykırı, insanı alçaltan bir inkar türüdür. Allah'ı bırakarak taşa, toprağa, ağaca, aya, güneşe, insana tapma şeklindeki şirk, şirki istiklalidir. Mecusiler şirkin bu türü içindedirler. Allah'a inanmakla birlikte onun yanında başka şerikler, ortaklar kabul etmek şirki tebizdir. Hristiyanların teslis akidesi, ilahı üç kabul etmeleri buna örnektir. Şirki takrib, alemin yaratıcısını kabul etmekle birlikte ona yakınlığı temin etmek, onun huzurunda şefaati olmak üzere putlara, hiçbir fayda ve zarar vermeyecek olan cansız insan eliyle yapılmış eşyaya tapınmaktır. Şirki taklit, başka birini taklit ederek Allah'tan başkasına tapmaktır. Şirki esbab, sebepleri eşyanın tabiatlarını, tabiat kanunlarını ilah mertebesine çıkararak onları hakiki müessir kabul etmektir. Şirki hafi, gizli şirk demektir. Bu Müslümanların amellerini gösteriş, riya olsun diye yapmalarından kaynaklanır. Ayrıca bazı insanlar kendi nefislerini haberleri olmadan ilah derecesine yükseltir ki Kur'an buna işaret ediyor. Kendi heves ve arzularını ilah edineni gördün mü? Furkan suresinin kırk üçüncü ayetinde ifade ediliyor. Tevhid inancına ters ve zıt düşen, kalpteki tasdik şeklindeki imanı yok eden şirk, Allah'a ibadet ve taatte bulunulmasını engeller. Kamil imanı korumak, şefaatte mahrum kalmamak için küfür, nifak ve şirk bataklığına düşmemek gerekir. Onlara, kafirlere şefaatçilerin şefaati fayda vermez. Müdessir suresinin kırk sekizinci ayetinde buyurularak bu hususa işaret edilmiştir. Bunlar onun Allah'ın rızasına ermiş olandan başka kimseye şefaat etmezler. Enbiya suresinin yirmi sekizinci ayetinde Allah'ın rızasından maksat iman sahibi olma olarak açıklanmıştır. Ehli sünnetin ekserisine göre iman, Hazreti Muhammed'in Allah'tan getirdiklerine ve dinden olduğu zaruri olarak bilinen haber ve hükümlerin doğru ve gerçek olduğuna tereddütsüz inanmak ve bunların tamamını kalb ile tasdik ve kabul etmektir. İman, Allah'ı haber verdiği emir ve yasaklarında tasdik etmekten ibarettir. İslam ve iman ayrılmaz bütündürler. İman ziyadelik ve noksanlık kabul etmez. Ebu Talib'in ölüm anı gelince Resulullah yanına geldi. Başucunda Ebu Cehil ile Abdullah İbnu Ebi Ümeyye İbnül Mughire'yi buldu. Ey amcacığım, bir kelimelik la ilahe illallah de, onunla Allah indinde senin lehine şefaatçi şehadette bulunayım dedi. Ebu Cehil ve Abdullah atılarak Ebu Talib'e sen Abdülmuttalib'in dininden yüz mü çevireceksin diye müdahale ettiler. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem kelime-i şehadeti ona arz etmeye devam etti. Onlar da kendi sözlerini aynen tekrara devam ettiler. Ebu Talip de ben Abdülmuttalib'in dini üzereyim dedi. Ebu Talip la ilahe illallah demekten kaçınmıştı.
Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem yasaklanmadığı müddetçe senin için istiğfar edeceğim dedi. Bunun üzerine Allah şu ayeti indirdi. Akraba bile olsalar onların cehennemlik oldukları ortaya çıktıktan sonra müşrikler hakkında Allah'tan af dilemek ne peygambere ve ne de iman edenlere uygun düşmez. Tevbe suresinin yüz on üçüncü ayetinde ifade ediliyor. Sen sevdiğin kimseyi hidayete erdiremezsin. Ancak Allah dilediğine hidayet verir. Doğru yolda olanları en iyi bilen de odur. Kasas suresinin elli altıncı ayetinde ifade ediliyor. Bu gibi ayetlerden anlıyoruz ki iman sahibi olmayanlar başta peygamberimizin şefaatinden ve diğer salih kişilerin yapacağı şefaatte mahrumdurlar. Peygamberin, salih kişilerin, hafızların, şehitlerin Allah'ın izniyle şefaati müminlere, Müslümanlara, şirke düşmeyenlere olacaktır. Kur'an, ahiret hayatına mahsus olan şefaatin Allah'ın iznine bağlı olduğunu gösteriyor. Salih kullar, melekler ve peygamberler bile Allah'ın izniyle şefaat edeceklerdir. Allah'a şirik kılınan şeylerin şefaat yetkisi yoktur. Bu hususlar Bakara suresinin iki yüz elli dört iki yüz elli beşinci ayetlerinde, Yunus suresinin üçüncü ayeti, Taha suresi yüz dokuz, Sebe suresi yirmi üçüncü ayette ve Necm suresinin yirmi altıncı ayetinde ifade ediliyor. Ayrıca Maide suresi doksan dört, Araf suresi elli üç, Yunus suresi on sekizinci ayette ifade ediliyor. Merak eden dinleyicilerimiz bu ayetlere bakabilirler. Salih amellerin şefaati olur mu? Arızasız, kusursuz işlerin Cenab-ı Hak tarafından gözetildiği düşüncesiyle özene bezene yapılması salih ameldir. Salih amellerin dünyada faydasının olduğunu, mağarada kalan üç kişiye Allah'ın izniyle faydası olduğunu Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem anlatıyor. Kur'an ve hadisler imandan sonra salih amellerin önemini anlatır. Yapılan işlerin salih olup olmadığı ilahi ölçü nasılsa öylece bir değere tabi tutulur. Öylece değerlendirilir. Salih amelin küçüğü büyüğü olmaz. Hangi amelin şefaate, kurtuluşa eriştireceği belli değildir. Hazreti Peygamber aleyhissalatü vesselam Allah'tan kork ve hiçbir iyiliği küçük görme buyurmaktadır. Ahirette cennetteki kullara Cemalullah'ı seyretme gibi sürprizler de vardır. Müslüman iyi ve güzel olan her şeyi yapar ve yaptığı her şeyde kurtuluşuna şefaatçi vesile arar. Çünkü o hangi amelin kendisini kurtaracağını bilmediğinden önüne gelen hiçbir iyiliği kaçırmaz. Yaptığı bütün bu ameller ahirete bir sürpriz paketi olarak gider ve bir gün cennete girdiğinde önünde açılır. Ona güzellik sürprizler yaşatırlar. Bazen bir köpeğe su vermenin dahi insanı cennete ehil hale getirdiği ve getireceği, bazen de bir kediyi susuz bırakmanın cehenneme gitmeye sebep olduğu ve olacağı hakikatini dikkate alarak diyebiliriz ki amellerimiz cennette şefaatçi olabilecektir. Bu hususlar hadis-i şeriflerde ifade ediliyor. Ebu Hureyre radıyallahu anh anlatıyor. Resulullah sallallahu aleyhi ve sellem buyurdular ki Allahu Teala ferman etti ki ben azimüşşan salih kullarım için gözlerin görmediği, kulakların işitmediği ve insanın hayal ve hatırından hiç geçmeyen nimetler hazırladım. Ebu Hureyre ilaveten dedi ki Dilerseniz şu ayeti okuyunuz. Yaptıklarına karşılık Allah katında onlar için göz aydınlığı olacak ne mükafatların saklandığını kimse bilemez. Secde suresinin on yedinci ayetinde ifade ediliyor. Mağaraya girince düşen bir taşın mağaranın ağzını örtmesiyle içeride mahsur kalan üç Müslümanın amelleriyle tevessülde bulunduklarını görüyoruz. Biri anne ve babasına yaptığı iyiliği, diğeri sevdiği amca kızına tam yaklaşacakken Allah'tan korkup geri durduğunu, üçüncüsü de kendine hizmet eden fakat hizmetinin karşılığını almadan giden bir zatın bu hakkını nasıl nemalandırıp sonra da ona teslim ettiğini anlatıyor ve Allah'a yaptıkları salih amellerle tevessülde bulunuyorlar ve kaya açılıyor. Buhari'de, Müslim'de ve Müsned'de geçiyor bu hadis-i şerif. İnsan öldüğü zaman ameli salihi kesilir. Ancak üç şey müstesna. Sadakayı cariye, faydalı ilim ve kendisine dua edecek olan salih evlat. İslam'da iyi bir çığır açan ve hayırlı bir işe sebep olanların, o işi yapanların aldığı sevaba denk sevap alacağını da belirtelim. Allahu Teala salih kulunun cennetteki derecesini yükseltir. Bunun üzerine o, Ya Rabbi bu yükselme şefaati nerede ne sebebiyledir diye sorar. Cenab-ı Hak ona şöyle der: oğlunun senin için yaptığı istiğfar sebebiyledir. İnsanlara yapılan iyilik, misafire yapılan ikram gibi salih ameller de şefaate, kurtuluşa vesiledir. Allah Resulü mazlumun duası, misafirin ev sahibine, babanın oğluna duası reddedilmez buyurmakta, misafire yapılan her hizmetin salih amel terazisinde kabul olacağını belirtmektedir. Yapılan salih ameller dünyada insan iç huzuru ile mutlu yaşamaya, ahirette ise nimetlere kavuşmaya Allah'ın izniyle şefaatçi olur. Şehitlerin şefaati nasıl olur? Allah yolunda öldürülenlere şehit denmektedir. Şehitler hakiki ve hükmü şehitler diye ikiye ayrılırlar. Savaş meydanlarında kafirler tarafından öldürülmedikleri için hakiki şehit adını almayan ve dünyada şehit muamelesi yapılmayan fakat hakiki şehitlerin ahirette nail olacakları mükafatlara onların da ereceği haber verilenler vardır ki bunlara hükmü şehitler adı verilmektedir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem şehitleri vebaya, salgın hastalığa tutularak ölenler, karın ağrısından ölenler, boğularak ölenler, enkaz altında kalarak ölenler ve Allah yolunda şehit düşmüş olanlar şeklinde beş kısım olarak tasnif etmektedir. Burada sayılan hükmü şehitlere dini yaymak kastıyla yaptığı muharebede yaralanıp sonra vefat edenler, haksız yere öldürülenler, çoluk çocuğu için helal yoldan nafaka temin ederken ölenler, dini ilimleri tahsil ederken ölenler, insanların çoğunun bozulduğu zamanlarda sünnete uyanlar ve çocuk dünyaya getirirken vefat eden kadınlar da ilave edilmektedir. Bunlar da hükmü şehitlerdendir. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Uhud'da Müslümanlar şehit olunca ashabına şehit olanların Allah onların rızıklarını cennet nimetleri yiyen ve cennet ırmaklarında uçan kuşların kursaklarına koydu ki akşam olunca da arşın gölgesinde asılı, altından bir kandille gecelerler. Yedikleri, içtikleri ve konuştuklarının lezzetini bulduklarında harp esnasında geri durmamaları ve savaşa karşı isteksiz olmamaları için kardeşlerimize bizim diri olduğumuzu ve cennette rızıklandığımızı kim haber verir diye soracaklarını bildirdi. Bunun üzerine Allah bunu onlara ben ulaştırırım buyurdu ve şu ayet nazil oldu. Sakın Allah yolunda öldürülenleri ölüler sanma. Doğrusu onlar Rableri katında diridirler. Cennet ve meyvelerinden rızıklanırlar. Onlar Allah'ın kendilerine verdiği ihsandan dolayı neşeli haldedirler ve arkalarından kendilerine şehitlik rütbesiyle katılamayan mücahitler hakkında şunu müjdelemek isterler. Onlara hiçbir korku yoktur ve onlar mahzun da olmayacaklardır. Bu ayet-i kerime Ali İmran suresinin yüz altmış dokuzuncu ayetinde ifade edilmiş. Kim Allah yolundan ayrılır, öldürülür, at ve deveden düşer, boynunu kırar veya zehirli yılan sokar veya yatağında ölürse şehit olarak ölür. Allah yolunda öldürülen şehittir, ölen şehittir, karın ağrısından ölen boğularak ölen şehittir, yıkıntı altında kalan şehittir, doğum esnasında ölen kadın şehittir, malını, dinini, ailesini müdafaa ederken ölen, deniz tutması sebebiyle kusana şehit sevabı, boğulana iki şehit sevabı verilir. Bu hususlar Ebu Davud'da, Müslim'de, Nesai'de, Tirmizi'de ifade ediliyor değerli dinleyicilerim. Şehitler cennette nimet içindedirler. Nimet, ikram, rızık içinde yakınlarına, sevdiklerine, imanlı iseler şefaat edebilir. Antakyalılara gönderilen Hazreti İsa'nın elçilerini tasdik edip kavmini onların sözünü dinlemeye çağıran Habibun Neccar'la ilgili hadise Yasin suresinde şu şekilde anlatılmaktadır. Yasin yirmi altı yirmi yedinci ayetlerde ruhuna hitaben denildi. Haydi gir cennete. Cevap olarak ruhu şöyle dedi. Ne olurdu kavmim bilselerdi, tasdik etselerdi, Rabbimin beni bağışladığını, beni cennetle ikram edilenlerden kıldığını. Şehit olanlara verilecek mükafatlara dair rivayet edilen bir hadiste Allah katında şehit için altı haslet vardır. İlk vurulduğu anda affedilir. Cennetteki makamı kendisine gösterilir. Kabir azabından korunur. Kıyamet günündeki büyük korkudan emin olur. Başına vakar tacı konur ki onda dünya ve içindekilerden daha hayırlı olan yakutlar vardır. Hurilerden yetmiş iki hanımla evlendirilir ve akrabalarından yetmiş kişiye şefaat etmesine izin verilir. Ayetler ve sahih hadislerden anlaşıldığına göre şehitlerin şefaati vardır. Şehitler nimet içindedirler. Sevdiklerine Allah'ın izniyle şefaatte bulunacaklardır. Rabbim hakiki manada Kur'an'ı ve sünneti içselleştiren, onun rızasını elde eden, Rabbimizin vereceği dünya ve ahiret nimetlerinden hakiki manada istifade eden, helal dairede yaşayan müminlerden olmamızı bütün dinleyicilerimize nasip eylesin. Allah'a emanet olun, hoşça kalın.